Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde bulunan Trabzon şehrinden herkese selam arkadaşlar. Ben Kontra Motor kanalıma hoş geldiniz. Evet dostlar, kocaman bir yıl geçti, bitti ve şu anda motorumuz tam tamına 8508 kilometrede. Bak yarın Aralık 4, bugün şu anda Aralık'ın 3'ündeyiz. Bu motorun birinci yılını kutlamak amaçlı hem de sizlerle bunu paylaşmak amaçlı video çekiyorum. Arkadaşlar kocaman bir yıl, az buz bir şey değil. Bakın ilk motorumu 1,5 yıl kullandım. Bu kadar uzun gelmedi bana. İkinci motorumu 3,5 yıl kullandım. Bu kadar uzun gelmedi bana. Bu motor bir yıldır benim. Hani en çok benimsediğim motorlardan biri de bu. İlk motorumun yeri bambaşka. İlkler unutulmaz derler ya. İşte ilkler unutulmazlar, ben hep şey zannederdim. İlk aşkını, ilk sevgini falan unutamazsın. O değilmiş. Mevzu ilk anını, ilk hatıranı, ilk o özgürlük hissiyatını unutamazmışsın. ns200 aldığımdaki hissiyatı asla unutamıyorum. R25'in bende yeri çok bambaşka. Çok fazla tecrübe edindim onunla. R25'te gerçekten yeri geldi düştüm, yeri geldi kalktım, yeri geldi virajı attım, yeri geldi teker denedim. Çok fazla şey yaşadım. Çok fazla tecrübe edindim onun sayesinde. Gerçekten R25'i aldığım güne şükürler olsun. Satarken duygusal anlamda çok kötü hissettim kendimi. Gerçekten ben kendime bu kadar duygusal olduğumu düşünmüyordum. Duygusal bir insanmışım. R25'i satarken fark ettim. Çünkü 3,5 yıllık anıyı sattım. Hani kimse bilmez ama benim R25'in ismi Gurbet'ti. Ona Gurbet ismi vermiştim. Kimseye söylemiyordum. Ben kendimce ona Gurbet diye seviyordum. Ve R25'teki özgürlüğüm de bambaşka bir hissiyatı vardı. Sonra R7'yi aldım. R7'de birazcık daha hırçınlaşmaya başladım. Şimdi bunun gücü bambaşka bir şey. Gerçekten bambaşka bir şey. Bunun gücünü hissettikten sonra özgürlükten fazlasını hissetmeye başladım. Özgürlüğümün riskli olduğunu, tehlikede olduğunu hissetmeye başladım. Özgürlüğüm sanki her an elimde alınabilecekmiş gibi hissetmeye başladım. Çünkü bununla kaza yaptığımda kurtulma şansımın az olduğunu fark ettim. Şaka şaka.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Öyle bir şey değil tabii ki de. Ha bunlar da hissedildi ama öyle bir şey değil. Bu da gerçekten ya bunun tarifi neden yok? Ya bir duygunun, bir hissiyatın tarifini neden bulamıyoruz? Tabiri caizse bu motor çok zevkli. Gerçekten çok zevkli bir şey. Ya şunun hissiyatına baksanıza. Dördüncü viteste gaz açıyorum, motor uzuyor. Motor bana mısın demiyor. Şu an arka lastiğim biraz bitik, o yüzden fazla viraja yatamıyorum. Bu motorla da bir yılda gerçekten çok değişik şeyler yaşadım. Onunla çok dertleştim. Ama ona genelde hep R25'i ve NS200'ü anlattığım zamanlar da oldu. Ama ona onu da çok anlattım. Bak sen çok güzelsin. Bak ben seni çok seviyorum. Bak biz seninle bu virajda sağ ayaklarını kırdık. Şu anda o ayaklık hali duruyor. Değişmedim onu. Nazarlık olarak duruyor. Bu virajda senin ayaklarını kırdık. Seninle çok şey yaşadık. Çok hızlı yaptık. Çok viraja girdik. Aksiyona girdik. Aralardan geçtik. Apaçilik yaptık. Ceza yemedik çok şükür. Onu da henüz tatmadık. Tatmak istemiyorum şu anda. Kamera kontrolü.
Yani bilmiyorum. Çok ilginç geliyor bana. Gerçekten bir motosiklet sürmek bambaşka bir hissiyat taşıyor. Ve ben bu hissiyatı benim çok yakın bir arkadaşım var. Yılda bir kere ya da iki kere falan böyle araşırız, denk geliriz. Ama sanki her gün berabermişiz gibi, hiçbir şey olmamış gibi, sanki yıllardır ya da aylarca görüşmüyormuşuz gibi aynı kaldığımız yerden devam ederiz dostluğumuza, arkadaşlığımıza, kardeşliğimize. O beni motora başlattı.
Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Ve başlattığı günden beri hayatım o kadar çok değişti ki. Çevrem genişledi. O çevremi daha iyi tanıma fırsatlarım oldu. Kimin sahte, kimin gerçek, kimin dürüst, doğru olduğunu anladım. Motosiklet sayesinde. Hani sadece motosiklet sürmek anlamında değil de hayatı yaşamak anlamında da çok tecrübe edindim motosiklet sayesinde. Abi ben motorumu mesela R25'i sattığımda 3 ay boyunca motorsuz kaldım. O 3 ay boyunca hiç aranmadığım insanlar oldu. Hani beni hiç aramayan insanlar oldu gerçekten. Çok tuhafıma gitti, çok ilginç geldi. Onlar zamanında motorlarını sattığında ben her gün onları arardım. Hatta R25'in anahtarını da birçok kişiye vermişimdir. Bakın R7'yi bu zamana kadar birkaç tane dostum ve kuzenim haricinde kimse kullanmadı. Kullandırmam, kullandırmayacağım da. Çünkü gerçekten at, avrat silah derler ya. Bak at bu. Gaz açıyorsun uzuyor. Avrat bu. Hani bunu birine emanet etmek birazcık sıkıntılı, anladın mı? Bu silah, bu silah. Adama verirsin, gazı açar, kendi kafasına sıkar. Başkasına vurur, senin başını belaya sokar. Atın malından olursun yani. Hiç gerek yok böyle şeylere. Şu an birazcık stadın orada da motoru size göstererek sohbet etmek istiyorum. Hem bir durup şu mikrofonu kontrol etmek istiyorum. Maç vardı geçen. Hala onun kırıntıları burada duruyor. Hem kamera açısına bakacağım arkadaşlar. Çünkü kamerayı bayağıdır kaska takmıyordum. Açısı biraz bozulmuş olabilir. Hem de mikrofona bakacağım. Ne kadar kaliteli bir ses alıyor. Arkadaşımın 360 vardı. DJI'nin 360'ı. Onu almışım ona. Onu biraz kullandım. Mikrofon bağlantısı falan kopmuştu bu kamerayla. Yeni bağladım. Hem testini yapıyorum hem de size bu yolda sohbetini yapıyorum. Şimdi duracağım şurada bir yerde de çok da insanların olduğu yerde durmak istemiyorum. Soldan girsem. Sanki şurada dursak bizi kimse rahatsız etmez gibi geliyor. Ya da dur ya. Az da ileri gideyim. İleride biraz daha boşluk gördüm. Çocuklar teker falan yapıyor. Onlardan da uzak durmak lazım. Şimdi şu kamera, mikrofonu falan kontrol edeyim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim sohbete.
Evet arkadaşlar. Şimdi kamerayı elime aldım. Kaskım da orada. Kaskım çok güzel gözüküyor. Fazla yakınlaşmayacağım. Motordaki yansımadan yüzüm gözükebiliyor. Şu anda motor zil orijinal. Motor üzerinde ekstra hiçbir şey yok. Normalde sinyal aynaları vardı. Onları ben bağlamamıştım motora. Motorun şu arkadaş şöyle teker yapıyor. Neyse, inşallah sesi sizi rahatsız etmiyordur. Yani ne diyordum? Sinyal aynalarını bağlamıyordum motorun garantisi var diye bozulmasın diye. Ama aynalar güzel gözüküyordu. Bir de kanatlar vardı. Kanatları da çıkarttım. Onları boyamaya verdim. Birazcık matlık vardı onlarda. Bunları parlak yapıyor şu an arkadaşım. Ya da bakın mümkün olursa kaskımın rengini yaptıracağız. Şu an motor birazcık pis. Birazdan da motoru yıkayacağım. Belki yıkarken de video çekebilirim sizlere. Videonun akışına bağlı. Şu anda motorumuz zil orijinal. Gamma Edition.
Duruyor böyle. Ya ben bu motoru gerçekten inanılmaz derecede çok seviyorum. Bilmiyorum yani yolda da bahsettiğim gibi R25'te ns200 gerçekten bambaşkaydı. Biri başlangıç, biri de geçiş motorumdu. Ama 3,5 yıl o motoru kullanmak bambaşka bir şey. Yani düşünsene 3,5 yıl boyunca bir kediniz var, bir köpeğiniz var. Sonra bir anda hayatınızdan çıkıyor. Bir anda onun varlığından mahrum kalıyorsunuz. Yani motorla ilgili ne diyebilirim onu bilmiyorum. Ben bir kaskı takayım da öyle konuşalım mı? Bir saniye.
Motoru biraz yakından göstermek istedim o yüzden. Bu motoru aldığınız zaman kesinlikle lastik değişmenize gerek yok, biliyor musunuz? Çünkü lastikleri Bridgestone'un lastiği geliyor. 580 ebat. Gerçekten harika bir lastiği var. Birazcık ben yakmış olabilirim onu. Hani aslında düzde yakmadım. Orta tabanı çok erken bitti bak. Aşırı erken bitti ve benim bir çift lastik almam lazım. Önde bir şey yok. Arka almam lazım. Yani arkada 15.000 liradan falan başlıyor. O yüzden biraz daha zamanı var. Yani telleri yavaş yavaş gözüküyor bakın. Şu an çamuruna pisliğine aldanmayın. Birazdan yıkayacağım bunu zaten. Bugün onun yıkanma günü. Haricinde bu motoru alıyorsanız kesinlikle artçınızın beli kuvvetli olması lazım. Kalçası nasıl denir? Kalçasının ağrımasına razı olması lazım. Çünkü bu motor artçıyı birazcık üzebiliyor. Artçı koltuğu malum birazcık hani sert değil de küçük. Küçük yani bildiğin küçük. Haricinde yollarda uzun yola gittiğiniz zaman bu motorda şu elini böyle bastırdığın için, yani rez motorların çoğunda vardır. Hepsinde vardır hatta belki de. Şurası, şu elin şurası ağrımaya başlıyor bir zaman sonra. Hani R25'te onu çok hatırlamıyorum. Çok yoktu bende öyle bir şey. Ama bu motorda var. Yani bu motorda niye var onu da bilmiyorum. Bir de çok garip bir şekilde şu sinyal çıkıyor. Motorda da şu an 8500 kilometrede 10.000'de bir bakım var. O zaman bunda bir baktıracağım bunu. Oturtamıyorum bunu. Bir saniye. Bir şey diyeyim mi? Oturdu galiba. <laughs> Bir sefer oturdu. Bak siz olduğu için beraber yapabildik bunu. Oturdu bir sefer. Şu koruma takozlarını kesinlikle alın. Birazcık pahalı ama alın. Çünkü bunlar gerçekten kaliteli koruma takozları. Motor düştüğü zaman şu yanıcı masrafına girmezsiniz en azından. Haricinde quick shifter var. Ben sonradan aldım. Bununla ilgili şöyle bir sıkıntı yaşadım. Bunu da 10.000 bakımında gidip oradaki ustayla konuşacağım. Bunu çift yani yukarı aşağı diye aldım ben. Ama aşağısı yok. Basıyorum girmiyor. Hani bana niye yalan konuştunuz onu bilmiyorum. Umarım yalan konuşmamışlardır da onda bir problem vardır ve yenisini bana tedarik ederler diye düşünüyorum. Haricinde bu motor çok fazla yanlıyor. Eğer lastiğin henüz tamamen ısınmamışsa motor çok fazla yanlıyor ve lastik gördüğünüz gibi böyle bitiyor. Ayna açıları güzel. Ayna açılarında bir şey yok. Frenleri bambaşka bir şey. Gerçekten şu frenler, şu ön fren beni çoğu kazadan kurtardı. Eğer fren yapma yeteneğiniz birazcık iyiyse bununla gerçekten çok güzel frenlemeler yapabilirsiniz. Haricinde ben şöyle kırmızı gözler çektim ona. Kuzenimle birlikte biraz uğraştık. Biraz amatörce oldu ama bunları da tazeleyeceğim. Bir de bunu kırmızı alıyorsun. İçindeki beyaz ledden dolayı ve pembe oluyor. O yüzden ben onu bordo aldım. İki kat yaptım. O yüzden kırmızı gözükebiliyor. Pembeyi de bulursam ekrana koyacağım. Bu da kırmızı hali.
Haricinde başka size motorla ilgili söyleyebileceğim, ben bu motoru tekere kaldıramıyorum. Motorun önü çok ağır. Ben teker yeteneğim zaten yok. Yani denedim mi denedim. 1'de ve 2'de gaza geliyor. Ama ben o konuda çok yetenekli olmadığım için kendimi de motorumla riske atmak istemedim. Yapan var mı? Var. Deli gibi teker yapıyorlar. Tanıdığım birkaç kişi de var. Ama benim viraj yeteneğim var. Teker yeteneğim yok. Virajda hiç sıkıntı yok. Zaten görüyorsunuz şu ayakları da virajda kırdım. O videoda koyuyorum hemen ekrana. Şimdi motorumla şöyle bir görüntü alalım. Oo. Bir de şöyle dikey alalım.
Benim düşüncelerim bunlar. R7 alınır mı? Alınabilecek bir motor. Ama R7'de benim en çok gördüğüm eksik egzoz. Yani ses. Ya motosiklette ses yok. Vallahi yok. R25 tadı alıyorum ondan ses konusunda. Hani R25'in daha farklı bir sesi var ama daha yüksek bir sesi yok. Hani SR 450 ile yan yana getirip böyle ikisini çalıştırdık. Benim motorun sesi duyulmuyor. Buna bir ufak bir egzoz yakışır mı? Çok güzel yakışır. Böyle insanları rahatsız etmeyecek derecede ama işte onun da cezası olduğu için onu da yapmıyorum. Şimdi birazcık gazlayalım R7 ile. Motorun yakıtı bitmek üzere. Yakıt almam lazım ona. Yolu gördünüz mü? Tamam, ben biraz fazla hızlıyım ama o yolu fazla bozuk. Bu arada çok güzel viraj da. Şu anda virajda çok bir işimiz yok. Bir de daha önce ben burada viraja girdim de en sağdan girdim. Orta şeride doğru yanaşıyordum. Apex'i alıyordum. Yolun ortasında yani su gibi ıslaklık vardı, böyle bir korkuttu beni. O gün bugün de oradaki viraja çok fazla girmemeye çalışıyorum. Yani ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Dostlar, sabahki videonun devamını şimdi çekiyorum. Sabah biraz işim çıktığı için videoyu orada durdurmak zorunda kaldım. Dostlar, uzun lafın kısası motorumla kocaman bir yıl geçirdim. Her şey harika, mükemmel. Bu bir süreçte size işte elimden geldiğince R7 ile video çekmeye çalıştım. İçerikler çıkartmaya çalıştım. Videolar atamadığım zamanlar oldu. Onlar için anlayışlı gösterdiğinizi biliyorum. Teşekkür ederim. Sizleri gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bundan sonra çok daha iyi yerlere gelmek için elimden geleni yapacağım. Benden böyle bir beklentiniz olduğundan farkındayım. Bir çevremde çoğu arkadaşım diyor ki niye daha video paylaşmıyorsun? Niye eskisi gibi takipçin artmıyor şu an düşüşlerde falan. Gerçekten zor bir süreçten geçiyorum. Her şeyi ayarlayacağım. Her şey çok güzel olacak. Ben buna inanıyorum. Sizler de bana inanın. İnananlar da vardır. Onun için teşekkür ediyorum. Bana inancınız bana motive veriyor. Disiplinli bir şekilde paylaşımlara başlayacağım tekrardan. Videoyu burada bitireyim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumları düşünüp paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Sağlıcakla kalın. Kontra'dan herkese selam söyleyin.